Bugün Van halkı belediyede 14'te 14 seçerek, milletvekillerini, çok sayıda milletvekilini seçip parlamentoya da göndererek halk demokratik iradesini, siyasi iradesini halk ve toplum ortaya koymuştur. Bunu kabullenmelidir bu iktidar. Kürdün diliyle, Kürdün geleneksel kıyafetleriyle, Kürdün halayıyla uğraşmaya devam etmesin bu iktidar. Yeter artık. Yeter artık. Bu ülkede 30 milyona yakın insan, 30 milyona yakın Kürt var. Kürtçe konuşuyorlar. Ana dilleri Kürtçe. Halaylarını Kürtçe müzik eşliğinde çekiyorlar. Türkiye'deki bütün düğünlere mi operasyon yapacaklar? Bütün cenaze törenlerine mi müdahale edecekler? Anmalara mı müdahale edecekler? Kürtçe müziğe mi müdahale edecekler? Hangi birine müdahale edebilirler ki?